Aksa Süper Lig Süleyman Göktaş sezonu on sekizinci hafta karşılaşması. Lefke'nin konuğu D N D Larnaka Gençler Birliği. Lefke on altı Ağustos stadında oynanıyor karşılaşma. Mücadelenin hakemi Emre Öztaşlı, yardımcıları Özal Çağlayan, Yusuf Can Dönder, dördüncü hakem Serkan Özdenkçi. Zorlu bir karşılaşma. Karadağ'da mücadeleye Lefke takımının vuruşuyla başlanıyor. İlk bölümde Lefke atakları. Kendi topu çekiyor, vuruyor, top dışarıda. İlk bölümde Lefke atakları. Koassi ortası Formi'ye doğru açıldı top. Kendi. Sonuç gelmiyor bu pozisyondan da. Koassi driblingi iyi olan bir isim. Sağına çekiyor, vuruyor, top dışarıda. İlk bölümde Lefke atakları var. Şimdi D N D Larnaka Gençler Birliği geliyor. Abdülaziz vurdu. Cılız bir vuruş. Kaleci İrfan başarılı. Sağ kanattan geliyor Mikail'le Gençler Birliği takımı. Yapılan orta. Kafa vuruşunda top dışarıya gidiyor. Xavier'di vuruşu yapan isim. Şimdi Lefke geliyor. Kandi. Kandi giriyor ceza sahası içerisine. Yapılan orta. Kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. otuz üçüncü dakikada Lefke Formi ile bir sıfır öne geçiyor. D N D Larnaka Gençler Birliği karşısında izliyorsunuz. Kandi'nin asisti, Formi'nin golü. Lefke bir sıfır önde. Yine geliyor Kandi ile Lefke. Yapılan orta, Arda kafa vuruşu, top dışarıda. Beraberlik arıyor D N D Larnaka Gençler Birliği. Xavier indiriyor. Atay vuruyor kaleci İrfan. Atak sürüyor Abdülaziz. Sonuç gelmiyor. Yanlış taç Mikail'den Gençler Birliği takımında. İlk devrede tek gol var. Lefke soyunma odasına bir sıfır önde giriyor. İkinci devreye D N D Larnaka Gençler Birliği takımı başlıyor. Mutlak üç puan istiyor her iki takımda. Rahmi de oyunda. Mehmet Ali topu kazanıyor. Mikail vuruşunda kaleci İrfan gole izin vermiyor. İki güzel hareket. Lefke kontratağa çıkıyor. Erkan pası Kandi. Formi koşu yapan isimdi. Vuruşunda kaleci Cengiz başarılı.
Beraberlik arıyor D N D Larnaka Gençler Birliği takımı. Xavier ortalıyor. Mikail yerde penaltı beklentisi, oynayın diyor karşılaşmanın hakemi Emre Öztaşlı. Sol kanattan gelmişti atak, izliyorsunuz. Penaltı bekledi bu pozisyonda D N D Larnaka Gençler Birliği takımı. Mehmet Ali. Şimdi Mikail. Mikail. Pası Abdülaziz. Xavier vuruşunda kaleci İrfan devleşiyor kalesinde yine. Kritik kurtarışlar İrfan'dan. Lefke atağı, ikinci golü bulmak istiyor Lefke. Yapılan orta. Rahmi müsait pozisyonda yararlanamıyor. Şimdi Lefke atağı. Kandi ceza sahası içerisi. Kandi vuruyor, top direkten dönüyor. Şanssız an Lefke adına. Şimdi Koassi. Güzel bir topuk pası. Formi. Ortası. Mustafa Süzgen. Güzel bir orta. Kafa vuruşu. Çok ilginç bir gol oluyor. Cengiz'in büyük hatası. Rahmi Çelik topu ağlara gönderiyor. yetmiş beşinci dakikada skor iki sıfır oluyor. İzliyorsunuz. Kafa vuruşu Rahmi'den. Cılız bir kafa vuruşu ancak Cengiz şanssız bir gol yiyor. Skor iki sıfır. D N D Larnaka Gençler Birliği farkı azaltma çabaları. Atay vuruyor. Bu pozisyonda İrfan ve Atay çarpışıyor. Sakatlanıyor. Oyun sürüyor. Tepkiler var İrfan'dan. Sonuç gelmiyor. Savunmada hata. Formi gole gidiyor. Formi topu ağlara gönderiyor. seksen birinci dakikada Formi kendisinin ikinci takımının üçüncü golünü atıyor. Skor üç sıfır oluyor. Lefke rahatlıyor. Karadağ'da Formi şovu var. Gollerine devam ediyor Formi. Şimdi Xavier savunma arkasına Mikail koşu yapıyor. Mikail İrfan'ı geçemiyor. Günün başarılı ismi Lefke kalecisi İrfan Özbay. Maçta artık son bölüm. Formi pasını veriyor. Kuassi. Kuassi kaleciyi de çalımlıyor. Vuruşunda top dışarıya gidiyor. Zor olanı yapıyor Kuassi. Güzel hareketler ancak golü kaydedemiyor. Emre Öztaşlı maç bu kadar diyor. Lefke Karadağ'da konuk ettiği D N D Larnaka Gençler Birliği'ni üç sıfır mağlup ederek üç puanın sahibi oluyor.